Lütfen mesaj bırakın.
Merhaba, adım Jordan Belfort. Ortağımla birlikte garajını kiralamayı çok istiyoruz. Dani ile kendi başımıza iş yapıyorduk. İhtiyacımız olan ilk şey borsacılardı. Satış tecrübesi olan elemanlar. Memleketten bazı adamlar topladım. Seattle, et ve satmıştır. Chester, lastik ve satmıştır. Ve Robbie, eline alabildiği her şeyi satmıştır. Çoğunlukla da
Ketçap alabilir miyim? Duydun mu?
Bu Brett. Brett çok istediğim biriydi. Fakat bizimle beraber iş yapmadı. Yatıştırıcı hap satarak zaten çok para kazanıyordu. Bayside'ın yatıştırıcı kralı oldu.
Buradaki şey incir tadına baktı mı hiç?
Evet, tabii ki dostum.
Ara sıra buraya hatun getir. Onlar da görsün. İzlesinler biraz. Olur mu? Hey Zip! Kız kardeşine ondan söz ettiğimi söyle. Ama bir dahaki sefere geldiğinde bir kilotunu getir bana.
Dostum artık seninle konuşmak istemediğini söyledi.
Defolup git buradan. Anne, tavuk mu yiyoruz? Anne! Ketçap lütfen.
Dinliyor musunuz? Düşündüğünden daha kolay. Telefonda konuştuğun herkes zengin olmak istiyor. Hem de çabucak zengin olmak istiyor. Hepsi karşılıksız şeyler istiyor.
Evet, benim bir keresinde başıma gelmişti. Amish'in birine <laughs> satıyordum. Bilirsiniz şu bıyıksız sakallı olan tipleri.
Evet, biliyorum.
Sadece mobilya yapmak istediğini söylüyor.
Hiçbir şey anlamadım.
Konuyla ne alakası var?
Oğlum sen neden bahsediyorsun?
Lafı ağzına tıkmak istemem ama az önce dedin ki herkes zengin olmak istiyor.
Doğru, az önce öyle dedin, doğru.
Evet, öyle dedin.
Ne?
Dur dur dur, lanet olsun. Ne diyorsunuz?
Evet, Budist gibi. Parayı umursamazlar. Tomarla paraları vardır.
Ben Budist veya Amişlerden bahsetmiyorum.
Onlar bir şey almaz.
Normal insanlardan bahsediyorum. Emekçi sınıftan bahsediyorum. Herkes zengin olmak istiyor.
Amish, Budist gibi şeyler yok. Tamam mı?
Hayır, var biliyorum.
Nereden biliyorsun? Tibet'e falan mı gittin?
Biraz ketçap alabilir miyiz?
Amish, Budist falan bilmem ben.
Para kazanmak istemiyor musunuz siz?
Hayır, öyle demiyorum.
Para kazanmak istemiyor musunuz?
Ben para kazanmak istiyorum, tamam mı? Her şeyi satabilirim. Rahibelerle dolu manastıra birbirlerinin kadar azgınlaştıracak ilaçlar satabilirim.
Çok iddialısın.
İşte tavır bu olmalı. Evet, her şeyi satabilir misin? Şu basit kalemi sat bana. Madem her şeyi satabilirsin, sat.
Önce yemeğimi yesem, bugün hiçbir şey yemedim çünkü.
Brad, nasıl yapıldığını göster. Boom, sat bu kalemi bana. İzleyelim.
Kalemi satmamı mı istiyorsun?
İşte benim oğlum.
Bu kalem.
Her şeyi satabilir.
Bana bir iyilik yapsana. Oradaki peçeteye adını yaz.
Kalemim yok.
Kesinlikle. Arz talep dostum.
<laughs> Demek istediğimi anladınız mı?
Hadi oradan. Aman tanrım.
Kaçınılmazlık yaratıyor. Bu hisseyi almak için seni zorluyor. İhtiyaç olan bir şeymiş gibi gösteriyor.
Evet öyle. Şöyle düşün. Tüm rahibeler lezbiyendir.
Ne diyorsun sen lanet olası?
Sen kafayı iyice yedin dostum.
Düşünsene, düşünün.
Gerçekten.
Erkeklerle işiyor.
Tam 4 kez söyledim, tamam mı?
<laughs> Sakin ol dostum, birazdan gelir.
4 kez.
Tamam.
Getir şunu artık.
Tamam, sakin olun.
Şuraya bakar
Buradaki yaşam sorunu
Tamam, tamam.
mısın? Yeri getiriyor.
var lanet olası.